Arkadaşlar bugün yanımda bir arkadaşımla Minecraft oynuyoruz. Arkadaşımın adı Görkem. Görkem.
Hoş bulduk. Merhaba.
Arkadaşlar yiyeceğimiz yok, hayatta kalmaya çalışıyoruz. Amacımız elmas bulmak bu arada, söyleyeyim onu.
Görkem gel. Ay Rüzgar bir gel. Aşağı inelim. Elmas bulmaya çalışalım hadi. Gel. Ana.
Yani biraz kasılalım da elmas bulalım. Bence direkten almayalım.
Evet biraz kasılmamız lazım.
Bu arada demir kazma benim yanımda olsun, tamam mı?
Rüzgar ben bir sürü. Tamam al.
Arkadaşlar demir kazma buldu Görkem demirci evinde.
Ben onu almıştım. <laughs> Rüzgar da benim şeyimi aldı. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben biraz taş kazacağım. Taş.
Taş kazmana gerek yok. Taş al, benim taş kesme makinemiz var. Onu kesersin bir şeyler.
Tamam. Taş kesme makinesi mi?
Enderman var.
Tamam, Enderman'ı bura boş ver. Bir şey yapma.
<laughs> Geçen hafta bir vurmuştum Enderman'e. Enderman beni yarım saat <laughs> kovaladı. Öldürdü en son. Bütün eşyalarımla gitti.
Arkadaşlar şimdi taşları topladım. Taş kesici nerede Görkem?
Şey, benim tarlamın yanında.
Tarla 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 tarla.
Ne tarla tarla. Al sana karla.
Aha.
Oha!
Arkadaşlar iskelet var. İskelet var. Görkem beni kurtar.
Arkadaşlar ben çok şanslıyım.
Ne oldu? O adam zırh vurdu. Zırh. Zırh.
Arkadaşlar zırh buldum ama tahtada ben bunu ne yapayım ya? Sorabilir miyim ya? Neyse.
Of.
Arkadaşlar.
Taş kesme makinemiz nerede ya bizim?
Ya bizim.
Allah! İyi.
Aa köy. Ya bırakın lütfen bak. Lütfen. Annem ya. Ne diyorum ben? Rüzgar ben bütün evi endirme bak. Endirme anlaşabiliriz. Geçen hafta kavga ettik ama lütfen bak. Lütfen.
Arkadaşlar ok buldum.
Ok mu?
Evet ok.
O kart çöpe.
Neden? Sen de zırhı atacak.
Tamam zırh atar. Ana. Rüzgar zaten canım çok az ya.
Arkadaşlar ölüyorum. 5 saniye sonra öleceğim.
Ben de ölüyorum. Köy zombiler hepsi peşimde.
Ölüyorum. Allah! Beni kovalayacaklar.
Arkadaşlar benim işim bitiyor.
Benim de bitiyor. Acil çalışma masası yok. Allah. Arkadaşlar birazdan oku alacağım. Atacağım. Da.
Rüzgar yine de.
Ya da kullanacağım ya. Neden atayım?
Yani. Rüzgar şuna tarlada.
Allah! O da attım yanlışlıkla. Arkadaşlar.
Rüzgar camı kırdım.
Ne?
Aha. Rüzgar benim işim bitiyor.
Görkem demirci evine gel. Demirci evine. Demirci evine.
Gelemem çünkü şu an zombiler benim evin kafası.
Bastı. Demirci evin içine giriyorum arkadaşlar.
Gir gir. Ben varım orada.
Arkadaşlar dur. Hemen geliyorum dur.
Ben buğdaylarımızı yapayım.
Geldim. Geldim.
Tamam, çalışma masası yapacağım da ben.
Neler buldun? Yap.
Çalışma masasını aldım.
Bak sana bir tane ok bulayım. Al bak bir tane ok vardı bende.
Tamam, bende ok var da. Ha, teşekkürler. Oku ben kullanırım. Ekmek yapacağım şimdi.
Evet. Bende ekmek vardı biraz.
Ben 6 tane yaptım.
Ama ben 7 tane yaptım.
Arkadaşlar şu azıcık canım var zaten.
He. He.
Canım doluyor.
He. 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 Nerede?
Baltam nerede benim ya? Ha, burada.
Aa, Creeper geliyor. Gel canım gel. Şimdi evin içine gireceğim.
Ne?
Gel gel korkma gel.
Allah, bismillahirrahmanirrahim. Abi lavı da çıkardı ya. Arkadaşlar ne yaptı ya?
<laughs> Arkadaşlar.
Bak ekmeğini yanlışlıkla aldım senin yüzünden. Senin kaç tane ekmeğin vardı?
7.
7 mi? Al sana 7 ekmek. Abi ne yapıyorsun? Da 7 ekmeğini ayırmıştım ya valla.
Gel sen de okunu at, ben de şeyimi atayım. Şu zırhımı atayım. Tamam mı?
Tamam atacağım da.
Atıyorum ben.
Bekle.
Yaktım.
<laughs> Arkadaşlar ya bu Görkem beni çıldırdı.
Yaktım abi. Lan 2 tane ekmek değil 7.
Biliyorum. Aa, öleceğim bak, hiç veremeyeceğim.
Verme.
Al sana 7 tane ekmek. Oldu mu? Kaç tane ekmeğim?
9 tane verdim sana.
Ne?
<laughs>
Arkadaşlar Görkem ya. Görkem ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
Kendimi
Creeper da geldi patlattı ya.
keşke içeride patlasaydım ya.
Aa, ay yanıyorum.
Of ölsün.
Yanıyor. Yanıyorum, yanıyorum.
Bütün ekmekleri bana düşsün.
Ya öldüm ya.
Evet. Steve 2 yanarak öldü. Abla. Oğlum benim bir sürü ev bulmam lazım. Çikolata kapak dinliyorum ben. Çünkü elmas bulmam lazım.
Arkadaşlar.
Bak işte bak taş kesme makinemiz burada.
Arkadaşlar. Taş var mı? Taş var mı diye sorsaydın ya bir.
Yok.
Evet doğru bildin.
O zaman topla.
Bir tane taş yeter mi?
Arkadaşlar Golem Bey'i öldürdük az önce.
Arkadaşlar siz gelmeden önce şurayı görüyorsunuz.
Ama
Yok. Gitmiş orası. Arkadaşlar bir öldük. Ne kadar ölme çıktı ya. Bilmezsiniz yani.
bir arkadaşlar en az çok az öldük. Bir 64 kere ölmüşüz.
Evet ya. O kadar öldük ya.
Yani burada bir sandık var. Sandığı çaldık.
Arkadaşlar benim birazcık şarjım azalıyor. O yüzden azıcık daha çekeceğiz. Sonra kapatacağız. Ya şarjım dolunca yeniden bir video atacağım. Ve Kral R'den çekiyoruz bunu.
Kral dedik. Lan benim sandık bulmam lazım.
Taş.
Aa bak, köylünün evinden çal.
Arkadaşlar biri bak at çiftliğinin içine yatak koymuş.
Kim?
Ne bileyim ben.
Ben koydum.
Allah'ım yarabbim Görkem ne yapıyorsun ya?
Ben koydum, Allah Allah, ne olacak?
Görkem taş kesme makinesi nerede?
Ya Allah'ım bu beni, Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim.
Ne ya?
Al al, tarlamın yanında.
Ne gördüm. Taş kesme makinesi.
Ye.
Ana Allah. Taş keseceğim ya.
Evet yeter.
Taş kesiyorum işte.
Kesemedim.
Ne yapacağım?
Öleceksin. Yani.
Arkadaşlar 14 tane yaptım.
Aferin, çok iyi yapmışsın. Herkes yapar 14 tane. Ana köylüye bak, ekiyor.
Ne?
Sen köylünün hiç ektiğini gördün mü böyle?
Gördüm.
Ben de gördüm, ne yapayım? Ya bizim takas neyle takas ediyorsun? Yes! Bende var, bende var. Hemen teşekkürler, hemen.
Ne takası yapıyor?
Çok güzel bir takas yapıyorum.
Ne alacağım karşılığında?
Bir zümrüt.
Arkadaşlar o kadar sevindi ki bir şey alacağım sandım ya. O kadar sevindi ki yani. 10 tane şey alacak sandım.
Yo, 5 tane alacağım.
Ne?
Çapam nerede benim?
Ne bileyim ben.
Lan benim! Rüzgar bana acil bir tane çapa yap. Sen vallahi dur. Bana yapar mısın?
Çapanı kaybetmişsin, ben ne yapabilirim?
Bak Rüzgar.
Tamam. Orada.
Kılıcını verir misin bana?
Tamam yapıyorum tamam.
Bana o zaman kılıç yap, çapa yap, balta yap, bir de kazma yap. Başka bir şey yapma.
Oldu yok artık.
O zaman tamam. Sen kılıcını ver.
Tamam. Hemen tamam.
Kılıcını ver. Öldürürüm bak.
Tamam yapıyorum. Tamam yapıyorum ya.
Öldürürüm seni. Zorla öldürürüm.
Tamam yapıyorum.
Arkadaşlar çok korkak Rüzgar ya.
Bak gelirim bu. Neredesin? Neredesin?
Neredeyim? Ne yapacaksın?
Senden o köylünün takasını ben yapacağım.
Hayır.
Neredesin? Ne istiyor? Bir şey istemiyormuş.
O değil, o değil.
28, 18 tane yün gerek. Gel. Yün. Odun yapıyorum ya.
Bak Rüzgar.
Ne?
Ya bana bak.
Efendim?
Yapacaksan yap, vallahi seni gebertirim.
Yapma. Odun kırıyorum Allah Allah. Köylünün evinden odun çalıyorum arkadaşlar. O kedi miydi?
Meow. Bak sana biraz daha vereyim, al. Al, al ye. Al yersin bunları.
Kendisine yapacağım, farkında mısın? Tamamdır.
Allahu Ekber.
Anam. Kendime de çok az olan şeyler.
Ya bana bir şey yapayım mı?
Çubuk yapıyorum, Allah Allah Allah. Bu da
Ana. Ben vurmadım, ben vurmadım. Lan kendi evimizden odun alıyorsun. Farkında mısın?
hangi?
Kendi evimizden.
Ya bir durur musun Görkem? Yapamıyorum.
Yapma.
Çapa nasıl yapılıyor ya?
Ben biliyorum.
Tamam aldım. Tamam yaptım. Bir tane balta, bir tane kılıç.
Abi bir şey buldum. Bunu kapıyı açabilirim. Kapıyı açanlardan lan bu.
Ah.
Aa, kapımı açma şeyi buldum.
Ne buldun? Aa, çok güzelmiş. Gel gel, sana vereceğim.
Rüzgar.
Efendim. Görkem yanıma gelebilir misin?
Nerede? Neredesin?
Gel gel. Tabii gel. Buradayım. Bak eşyalarını atacağım. Vurma tamam mı?
Tamam.
Eşyalarını atmaya çalışıyorum. Al. Al.
Attın mı? Attım, attım.
Ay bu değil ya. Kazma nerede?
Attım mı?
Ha şu. Al. Bu değil.
Kılıcım da tamam, kazmam da tamam.
Al.
Baltam nerede? Al tamam.
Al.
Tamam.
<coughs> Al.
Ne o be?
Çapa ne olacak?
Yetti mi? Yeter mi?
Yetti yetti.
Ya yetmedi, yetmedi. Şaka yaptım lan, yetti.
Arkadaşlar tavuk öldüreceğim.
Ya tavuğu ne yapacaksın ya? Tavuk bir işe yaramıyor, ne yapacaksın?
Sen neyle takas yapacaksın da zümrüt alacaksın?
Bilmiyorum. Ha bir şey. Hem de çok ucuzdu. Hem de çok ucuz. Çok ucuz bir şey veriyordu.
Ne? Hangi köylüydü ki o?
Bilmiyorum ki. Ha bulur. Burada. Buldum seni. Bekle kardeşim, hiçbir yere gitme. Seninle takasımı yapacağım. Çok güzel şeyler istiyor benden. Çok az.
Sen ne istiyorsun?
Lan! Ya abi senin yapacağın işin var ya.
Aa çok az şey istiyor. Ay çabuk 20 tane ne istiyorsun? Ay 20 buğday, 20 buğday, 20 tane buğday.
Ya abi ya. Hile var.
20 tane buğday. Ne mi ne? Ne hilesi var?
Rüzgar.
He?
Ya beni sen mi kırdın?
Ne yıkan mı kırdın?
Benim bu tarlamlarını sen mi kırdın?
Yo.
O zaman kim yaptı?
Ne bileyim ben.
Köylüler yapamaz.
Üstünden ne yaptım ki ben?
Arkadaşlar ne oluyor şu anda?
Evet ya.
Ya buğday şeyi nerede arkadaşlar? Bende var.
Ya buğday bulursun bu.
Buluyorum. Bulamıyorum.
Nerede o köylü? Nerede o köylü? Ben burada.
Ah be. 20 tane bu. Ya ne öldürüyorsun ya?
Öldürdüm bile.
Senin köylün nerede? Nerede?
Benim köylüm zaten oydu.
Allah Allah. Neyse ya. Neden öldürdün? Bir takas yapacaktık. 2 tane yapabiliyorduk. Ben şundan kendime deri set yapacağım. Ama yetmiyor.
Yaparsan atacaksın da bak.
Atacağım tabii. İlla beraber gitmeliyiz çünkü. Ben yatmayacağım ama. Benim bayağı bir şey yapmak istiyorum.
Rüzgar ben ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Bir şey kırdım.
Ne kırdın?
Bir şey kırmadım. Yani bir şey kırdım. Hiçbir şey kırmadım. Yok kırdım işte. Uy uy çal çal çal. Köylünün eşyalarını çalıyorum.
Görkem arkadaşlar ben kendime gizli bir yer yapacağım.
Göstersen gidiyorum.
Göstereyim. Şöyle belli olsun diye. Ama meşalem olmadığı için. Görkem şu havayı bir sabah yap ya.
Ben sabah. Sabah mı?
Hayır akşam.
Ya ne olacak abi boş ver ya. Olsun boş ver. Boş ver. Ya benim samanımı kim öyle yaptı ya?
Ben ne bileyim.
Sana söylemiyorum.
Allah Allah Allah.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Evime.
Eve mi? Geliyorum.
Ha, öyle eve gitmiyorum. Gerçek hayatta eve gidiyorum.
Ha. Arkadaşlar Görkem eve gidiyormuş.
Şaka yaptım, eve gidiyorum.
Arkadaşlar ben şömine topluyorum. Meşale yani. Meşale meşale meşale. Meşale meşale meşale.
Lan yetmedim yok artık.
Ne?
Malzeme yok ya. Allah Allah her şeyde bir şey diyor.
<laughs>
Arkadaşlar Rüzgar'ın ağzını burnunu kırmak isteyenler yarın okula gelsin. Herkes bir çete kuracak. Ondan sonra Rüzgar'ın ağzını burnunu kıracak. Tamam mı? Söz mü?
Oh.
Arkadaşlar.
Allah! Bana saldırıyor.
O saldırsın.
Allah!
Öldürün abi Rüzgar'ı, öldürün. Ben eve gidiyorum. Bizim eve zombi gelmiş.
<clears throat> Hep bizim ev buluyorlar onlar da ya.
Anam. Ya bizim üst kata neden çıkmak istiyor bunlar? Altınımız mı var ya? Rüzgar.
Hakikaten zombiler neden bizim eve çıkıp duruyor?
Yukarı bakmaya, bak yukarı bakıyorlar, farkında mısın?
Evet. Senin eşyalarını mı çalacaklar? Hakikaten senin altın parçaların var ya, ona mı geliyorlar acaba?
Bence de. Onlardan ben de set yapacaktım ben. Nereye geliyorsun sen aslan parçası? Aa! Git lan evimden.
<clears throat>
Ana! Yumurta var bende bir tane. Aha, yumurta bende var.
Ne yapacağız yumurtadan?
Ana.
Arkadaşlar olmuyor.
Bilmiyorum. Ya hayır hayır, eve gelme. Hayır.
O altın parçacıklarını lütfen bir şey yap ya.
Ne yapacağım Rüzgar?
Ne bileyim bir şeyleri yap işte. Şunu. Of. Şu şarjım da çıkıp çıkıp duruyor ya arkadaş.
Aha. Tamam. Hayır. Demir parçalıklarını çalmaya geldiler.
Demir parçalarını mı? Allah Allah, eve geliyor.
Rüzgar çabuk gel, ölüyorum ben. Hadi bay bay.
Acaba evde neler oluyor? Merak ediyorum.
Rüzgar. Bütün eşyalarımı aldım. Vallahi aldım. Buraya gelemezsiniz. Hayır. Atlarım atlarım.
Arkadaşlar.
Bana ne bana ne. Gelemiyorsunuz. Ya bunlar nasıl geliyor? Hayır elma. Gel Rüzgar, kurtar beni.
Geliyor.
Aha şimdi bitti. Onu bana ver. Onu bana ver. Aldım onu. Hadi ben gider.
Bir tane öldürdüm. Aldım hepsini. Bir dakika arkadaşlar.
Arkamdan bir tane daha geliyor. Arkamızdan bir tane daha geldi.
Hey. Sıra sende, gel. Anam, anam. Aa! Neden öyle yaptın, bana vurdun?
Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar demirci evini Görkem işini bitirdi yani.
Gel demirci evine gidelim, biraz bir şeyler arayalım.
Görkem canavarlara bak.
Hadi bakayım ne var mı canavarlar? Bu mı? Al.
Havuç çıktı.
Ne?
Havuç çıktı. Kaç, kaç, kaç. Aman, aman. Ben uyuyacağım.
Yürü yürü, arkasından gidiyor.
Görkem uyu uyu.
Tamam geliyorum işte. Geliyor Rüzgar.
Arkadaşlar bu videomuz biraz uzun sürdü. Birazdan kapatmak zorundayım.
Daha kapatmadın arkadaşlar. Bir kapatma dur. Bekle, sana bir şaka yapacağım.
Arkadaşlar zaten daha kapatmayacaktım ki. He. Arkadaşlar ama bir çok dakika oldu. Allah! Ya!
Vallahi ben zombi göndermedim. Ben zombi göndermedim. Ana.
Arkadaşlar köyü de kaybettim.
Aferin.
Ha buldum. Bütün eşyalarımı alma lütfen, eve girme.
Eve girmeyeceğim de. Ah bak burada ev çok güvenli. Bu eve kimse giremez.
Evet çok güvenli.
Evet, dünyanın en güvenli eviymiş. Hiç güvenli değilmiş. Hayır yapma. Hayır hayır lütfen.
Sen öldü. Aa, creeper patladı. Ne? Ne?
Ben kaydettim.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bu Kral R'den çekeceğim arkadaşlar videoyu. Unutmayın. Hadi görüşürüz.